İstanbul Gazi Osman Paşa'da kentsel dönüşüm projesi kapsamında yapımı tamamlanan yedi yüz doksan altı konut sahiplerini buldu. Noter huzurunda gerçekleştirilen kura çekimiyle evlerine kavuşan vatandaşlar büyük mutluluk yaşadı.
Hepsi heyecanla adının çıkmasını bekledi. İsimler okundu, heyecan doruğa ulaştı.
Evet, altı numara İnşallah buradadır. Şahide Kolgu, Fatih Kolgu.
İstanbul Gazi Osman Paşa'da kentsel dönüşüm konutları hak sahipleriyle buluşmaya devam ediyor. Kura çekiminde yapımı tamamlanan yedi yüz doksan altı konutluk Sarıgöl Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi noter huzurunda gerçekleştirildi. Yüzlerce kişi depreme dayanıklı sosyal donatı alanı ve otoparkı olan konutlarına kavuşmanın heyecan ve mutluluğunu yaşadı.
Rahat ederiz. Çoluk çocuğumuz rahat eder inşallah.
İstiklal Marşı'nın ardından ilk kura çekimini Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta gerçekleştirdi.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk kurayı çekiyorum. Evet, bir tane aldım elime.
Başkan Usta ilk daire sahibine bir de söz verdi.
Zahmet ederseniz ilk çayı sizde içelim. Bugün e, hak sahiplerimizin heyecanlı olması, kurallarını çekerken duygulanması kuşkusuz bizi de duygulandırdı. Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımızın önemsediği ve ilk startını verdiği projelerden bir tanesiydi bu proje. Bundan sonraki projeler inşallah hızlı bir şekilde devam ediyor.
Gazi Osman Paşa Belediyesi bugüne kadar yaklaşık beş bine yakın konut tamamladı. Şu an yapımı devam eden üç bin üç yüz seksen üç konut projesi var. Bu konutların bir kısmının iki bin yirmi bir yılında, diğer kısmının ise iki bin yirmi ikinin başında bitmesi planlanıyor.